Bayım, lütfen o mızrağı hemen yere bırakın.
İyi niyetlisin. Lütfen götürme. Bana hala lazım.
Durumu daha da zorlaştırmayalım.
Elbette zorlaşacak. Onca yolu sırf bunun için geldim. Benim adım Loki. Asgardlıyım. Ve şerefli bir görevin sorumluluğunu taşıyorum.
Loki. Thor'un kardeşi.
Halkınızla bir alıp veremediğimiz yok.
Karıncanın da çizmeyle alıp veremediği yok.
Niyetin bizi ezip geçmek mi?
Güzel havadislerle geldim. Arındırılmış bir dünyadan.
Neden arındırılmış?
Özgürlükten. Özgürlük hayatın en büyük yalanı. Bunu kabullenirsen yüreğinde Barış nedir bilirsin.
Sen barış diyorsun. Ben nedense diğerini kastettiğini düşünüyorum.
Efendim, yönetici Fury bizi oyalıyor. Burası havaya uçmak üzere ve üzerimize tonlarca kaya düşecek. Niyeti bizi gömmek.
Eski firavunlar gibi, değil mi?
Doğru söylüyor. Geçit kendi içinde çöküyor. Durum ciddileşmeden iki dakikamız ya var ya yok.
İyi o zaman.